Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Haftalık hisse senedi taraması videosuyla karşınızdayım. Geçen haftaki taramada oldukça güçlü bir performans geldi. %6,84'lük endeksin çok çok üstünde bir performans oldu. En yüksek performans Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan geldi. %26,29'luk bir performans oldu. Yine Sinpaş GEO %8 küsürlerde bir performans geldiğini görmekteyiz. Bantaş'tan da %7'lik bir performans geldi. Bu hafta yine bir tarama gerçekleştireceğiz. Temel oran konusunda oldukça seçici olmuş olduğum, aynı zamanda günlükte teknikte de pozitif olan şirketleri beraber inceliyoruz. Sektörüyle de karşılaştırıyoruz. Öncelikle bir beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katıyor. Bu videoda bir 10.000'lik bir hedef oluşturalım arkadaşlar. Gelecek hafta bu serinin devamlılığı için böyle bir limit koymuş olalım. Çünkü katıldan paylaşımlar gerçekleştiriyorum. Ama hani böyle bir serinin herkese açık olmasını isterim. Mutlaka bu konuda desteklerinizi esirgemeyin. Seri anlamında video yayınlayan nadir bir durumdayım. Bu noktada sizlerin geri dönüşleri bu tarz anlatımların arkasında duran içeriklerin ayakta durmasını sağlatırsınız. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle TradingView taramasında oldukça bol sayıda şirket çıkmakta. Öncelikle bir yıllıkta performans limitim de yer alıyor. Liste kalabalık. Bu şirketlerden teknikte şu anda süreci pozitif, trendi de devam eden ilk şirket Aksa Enerji. Aksa Enerji özellikle Ichimoku bulutu ve MA55'e yakınlığı itibariyle oldukça güçlü bir pozisyonda yer alıyor arkadaşlar. MA55, MA144'ü kestiği gümüş ralliyi 18 Temmuz tarihinde verdikten sonra aslında bir konsolide bir bölge olduğunu görmekteyiz. Bakın Ichimoku bulutu 6 bölge. Örneğin burası ise üstü bölge. Ne kadar geçmişte Ichimoku bulutu üstü bir rally gelmiş değil mi? Şimdi ise yine bir başlangıç noktası görüntüsü var. Aksa Enerji bu yıl yatırımcılarını bekletti. Çünkü çok ciddi bir rally gelmişti. Birçok şirket arkadaşlar kazancının çok daha üstünde primlenirse mutlaka bekletir. Birçok beğenilen Twitter'da da gündem olan şirketlerin hani öz sermayeden 50 kat artınca aman dikkat serilerine hep ekledim. Şirket kazanç sağlasa da o öz sermaye büyüme hızı fiyatların hani alım satımlarda o katlanma hızlarına yetişemiyor. Bizlerin primlendirdiğimiz miktarlara öz sermaye büyüme hızları yetişemiyor. Neyse uzatmayalım. Piyasa defter ortalaması da bakın 4.72'lerden 2.30'lara ciddi erime sergiledi Aksa Enerji'de. Çünkü öz sermaye büyüyor. Fiyat da geri çekildi. Bu da piyasa defter ortalamasının geriye çekilmesini uzun vadede fırsatı beraberinde getirmekte. Bakın aylıkta ise Bollinger Orta Bandı ne kadar güzel destek olmuş durumda. Ne kadar eski arkadaşlar. Bollinger Orta Bandı desteği nerelere geliyor? 1 lira 85 kuruşlardan itibaren aylıkta hiç bozmamış, şu anda 40 liralarda. Çok kıymetli. Teknikte de görüntüsü var. Temeline baktığımız zaman 2,30 piyasa defter ortalamasının olduğunu belirtmiştik. Sektöründe enerji üretiminde 3,07 piyasa defter ortalaması daha güzel. Sektörde FK 18'lerde kendisinin FK'sı 11 ile yine oldukça güzel olduğunu görüyoruz. Halka açıklığı %20 ile oldukça da düşük bir halka açıklığı var. Kısa vadeli borcu da az.
Önemsediğim bir husus biliyorsunuz 1,41, hele ki böyle bir dönemde kısa vadeli borcu ödeyen cari oran önemli. Temel verileri gayet güzel. Geri alım süreci programı başlattı, daha alım yapmadı. Bu durumda yine güzel bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Şirketin pay geri alımı gerçekleştirecek olması. Kaldı ki fiili dolaşım oranı bu kadar düşük bir şirkette çok kıymetli. Evet, ikinci şirkete geçiyorum. Lafı da fazla uzatmamamız lazım. Bolca şirket var. İkinci şirket Alarko Holding. Alarko Holding'in piyasa defter ortalaması 2,86 olduğunu görmekteyiz. Geçen sene göre kazançlar %52 artmış bir şirket. Sektörün 3,07 piyasa defter ortalaması var. Kendinin 2,86 ile bir tık daha aşağıda bir seviyede. Fiili dolaşım oranı da düşük sayılır. Güzel. Pay geri alım süreci var arkadaşlar. Onu da gösterelim. 380 milyon hedefleniyor. Tamamlandı belirtmiş süreci. %3,83 fiili dolaşım oranını azaltacak kadar da geri alım yapmış şirket. Gayet güzel bir durum. Sektörüne göre FK'sı da inanılmaz farklı. Sektörde 18 FK varken kendisi yatırmış olduğunuz miktarı 4 yılda kazanır pozisyonda olduğunu görüyoruz. Temel oranları çok kıymetli bir şirket. Cari oranı 1,20 ile borcunu da ödeyebiliyor. Haydi tekniğine bakalım. Çok ciddi bir rally aslında vermiş. Nereden vermiş? Bakın bulutu kırıyor, pullback yapıyor, şu rally'yi veriyor. Teknik ne kadar güzel çalışmış değil mi? Şimdi tekrar bir dinlenme sürecinde MA55 ve Ichimoku bulutuna bu yakınlık gayet güzel görüntü sunmakta. Temelde günlükte, özür dilerim, teknikte günlükteki görüntü güzel. Aylığa bakıyorum. Burada Bollinger ne kadar güzel çalışmış değil mi? Destek devam ediyor. Şuralar ne kadar kıymetliymiş bu düzeltme süreci. Çok eski. Bakın aylıktaki rally süreçlerinin tarihine baktığımızda nerelere geldik? 2019 yıllarına geldik arkadaşlar. 2 lira 89 kuruşlara geldik. O dönemden beri aylıkta durdurak bilmeden devam etmiş. Birkaç kere de desteklere gelip fırsatları sunmuş, yoluna devam etmiş efendi efendi. Haftalıkta da yine süreç yolunda, Bollinger orta bandı ve Ichimoku bulutu üstü süreç pozitif devam ediyor. Bakın 6 bölge, bir pozitif atıyor, bir negatif geriye tokat yedi, bir daha aşağıya. Yani burası negatif bölgesi. İkili kırılım gerekiyor. Bir pozitif, ikinci pozitif, burası tamam. Bundan sonra trend. Yine burada bakalım ne kadar haftalıkta da uzun bir rally verebilmiş. Gayet güzel. Teknikte de süreç devam eden bir şirket. Haydi bir diğer şirkete geçelim. Üçüncü şirket Arsan Tekstil. Tekstil şirketleriyle ilgili arka arkaya biraz anlatımlar yaptım. Arsan'da yine paylaşım yaptığım bir şirketti. Geçen seneye göre kazançlı %142 artmış. Satış artmamasına rağmen şirketin net karının artması diğer faaliyet kazançlarından vesaireler oluyor. Burada zaten kısa vadeli borç az. Cari orana bakalım 1,96. Şu borcu rahat ödeyebilen bir şirket. Diğer faaliyet kazançlarından gelen kazançlarla büyütebilmiş kazancı. 3,73 FK sektörden çok çok ayrışıyor arkadaşlar. Yatırmış olduğunuz miktarı 4 yıla kalmadan kazanan bir şirket ki sektör 17 yıllarda. Piyasa defter ortalaması sektörün 4'lerde, kendisinin 1,55 ile Arsan sektörden ciddi ayrışan bir şirket. Fiili dolaşım oranı ise 36 olduğunu görüyoruz. Temeldeki süreç gayet güzel. Hadi tekniğine bakalım. Teknikte de şirketin aslında bir çanak görüyorsunuz. Kulba böyle milimetrik aynı tam hizadan olmaz o işler. Burada da kulbuna gidiyor. Daha sonrasında da bu çanak derinliği kadar ataklar şu bölgeden ataklar %110 gibi ataklar 10, 15 liralardayken bir üstüne %120'lik bir performans teknikte mümkün duruyor. Aylıktaki sürecine baktığımızda ise Bollinger orta bandı ne kadar güzel çalışmış yine görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aylıkta ne kadar kıymetli. Bu desteklere yaklaştığında yandım bittim diyen yatırımcı olur. Siz de bunu fırsat görebilirsiniz. İşte siz de ayıran şey o olur. Şu anda pozitif süreç devam ediyor günlükte. Çünkü Ichimoku bulutu EMA 55 üstü süreçlere pozitif diyoruz biliyorsunuz. Evet, bir diğer şirkete geçiyorum. Koza Anadolu Metal. Koza Anadolu Metal satışlar %15 artmış ama kazanç %87 artmış. Metal şirketleri içerisinden net karı böyle yükseltebilen nadir şirketlerden. Baktığımızda FK'sı 12,64, sektöre göre zaten güzel arkadaşlar. Sektör 15'lerde burada ayrışıyor. Piyasa defter ortalaması 5,48, sektörün kendisinin 3,86. Kısa vadeli borç kaynak dağılımında sadece %13. Bakalım 6,21 ile 6 kat daha rahat ödeyebilen bir cari oran görüyoruz. Güçlü bir finansal yapı karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda da kazancını geçen seneye göre büyütebilmiş bir şirket Koza Anadolu Metal. Hemen tekniğine de bakalım. Teknikte süreç pozitif. Bakın günlükte EMA 55'ten destek almış. Zikzak formasyonu yolunda devam ediyor. Altında zaten Ichimoku bulutu bulunmakta. Bakın şurada Ichimoku bulutunu nasıl kıramamış görüyor musunuz? Ichimoku bulutunun gücünü görmeniz için bakın burada destek çalışabilmiş. Mutlaka kullanmanız lazım. Çok rahat ulaşabildiğiniz bir indikatör. Baktığımızda buradan destek olup pullback'a destek alıp ondan sonra bu rally'yi verebilmiş Ichimoku bulutundan çıktığı süreçte. Evet, aylıktaki sürece baktığımızda yine bakın destek çalışmış. Geçmişinde yine destek çalıştığı bölgeler gayet güzel ralliler verebilmiş. Ne kadar geçmiş bakalım. 7 liralardan itibaren başlamış. Bakın bir pozitif, ikinci pozitif. 7 liradan bir başlamış rallisi gelmişiz 70 liralara 10 kat aylıkta arkana yaslanıyorsun. Böyle bir hata veriyor. Takibini rahatlıkla yapabiliyorsun. Uzun vadeli yaklaşım değer yatırım şirketlerinde o kadar önemli ki arkadaşlar. Elimden geldiğince gayret ediyorum ama böyle firma isimlerine takılmadan asıl burada konunun sepet oluşturup uzun vadeli yaklaşım sergilemek gerektiğini fark etmek çok çok daha önemli. Eğer şirketini seviyorsan düşüşlerinde de fırsat olarak görüp kademeli alım gerçekleştirirsin. Ama kumar şirketlerinde bunu yapma şansın yok. Yandım bittim dersiniz o bölgelerden. Alım bölgelerinde siz yanlış şirkette olduğunuzdan bu sefer de bu ponziler kuruluyor arkadaşlar. Yani hep bir düzeltecekmiş gibi yapıp size kademeli alım yaptırtırlar ki bütün sermayenizi eritebilmek için. O yüzden o Ponzi sistemlerine yer almayın. Yükselişleri de böyle kademeli yaparlar ki hiçbir zaman buradan girip şuradan çıkamazsınız. İlla bir yerde sizi erken çıkarttırırlar. Sonra bu ralliler gelir, tüh dersiniz. Ama yukarıdan girene de çok güzel kademeli aldırtırlar. Bu işler psikoloji yönetimidir. Sözü daha da fazla uzatmıyorum. Bir diğer şirkete geçiyorum. Yine TradingView'de çıkan şirketlerden bir tanesi. Zaten beğeniyorum. Çok incelemesini yaptık. Kütahya Şeker Fabrikalarını belki atlayacaksınız bile, benden dinlemekten artık sıkılan bile olmuştur. Kütahya Şeker Fabrikaları da satışlarını %101 arttırmış. Net kar yansıması zayıf. Niye? Çok fazla şirketlerin maliyetleri arttı. Üretim maliyetleri arttı. Diğer giderleri çok fazla arttı. Çalışan maliyetler vesaire derken toparlanma böyle bir enflasyon döneminde kolay değil. Ama FK'sı hala 7,5. Yatırmış olduğunuz miktarı ben 7,5 yılda kazanıyorum diyor şirket. Gayet güzel. Piyasa defter ortalaması 2,24 ile sektör gıdada 4,02'nin çok aşağısında. Zaten FK 17, sektörde kendisini 7 demiştik. Ciddi bir fark var. Kütahya Şeker Fabrikalarını beğenmekteyim. Kısa vadeli borcu sadece %9 arkadaşlar. Güçlü bir kasa yapısı var. 3,59'luk cari oran var. Kütahya Şeker Fabrikalarında da aslında bakın çanağın kulbunun geldiğini görüyoruz. Bir kulp daha mümkün mü? Oluyor arkadaşlar. Tabii ki piyasadaki süreç de etkileyecek bu durumu. Ama şirketin hedefi öncelikle bu çanak derinliği %140'lar pozisyonunda zirve seviyesi, yani 90 liralardan sonra bu hata gerçekleştirme potansiyeli var. Bir dönem piyasa defter ortalaması 4,5'ları görmüş. Daha geçmişinde bakın 8'lere gelmiş. Bugün zaten fiyat 2 kat artıyorsa şuraları görmüş oluyor arkadaşlar. Yani kendi rasyosunda bile olan durumda. Sektör zaten daha primli demiştik. Kütahya Şeker Fabrikaları çok kıymetli. Haydi bir diğer şirket. Yoruluyorum ama sizlerin geri dönüşleri, güzel yorumları beni motive ettiği için böyle uzun uzun anlatıyorum. Çok çok şirket anlatıyoruz ama temelde teknikte güzel şirketleri anlatmaya çalışıyorum. Bir iki tane şirketin olduğu anlatımlar bu dönemde daha azalttım. Çünkü asıl şirket analizi yaparken nelere dikkat ettiğimi görüyor olmanız daha önemli görüyorum böyle bir dönemde. Bir diğer şirket Natural Gaz. Natural Gaz'da da FK görüyorsunuz 6,77. Yani gayet güzel bir FK söz konusu. Sektöre baktığımızda ise 18'de enerji üretimde sektörden ayrışıyor. Piyasa defter ortalaması sektörden daha yüksek. 4,48, sektörde 3 ama bu şirketin arkadaşlar zaten hep çok yüksekti. Hani burada bir yanlış anlaşılma olabilir. 230 milyon ödenmiş sermaye 5 milyar bile değil piyasa değeri. Birçok şirkete göre zaten oldukça küçük bir şirket. Hemen şöyle sizlere göstermek isterim piyasa defter ortalamasının geçmişini. Bakın şu anda 4,5'larda dedik ya, TradingView güncellememiş bile. 8 küsürleri gösteriyor. İşte kendi geçmiş rasyosuna göre bile ortalamalarda kaldı. Gayet güzel. Beğeniyorum sürecini. Hemen şöyle bakalım. Şuradaki çanak formasyonunun gelmesini beklediğimle ilgili video paylaşmıştım. İlk hedefi burada 26 liralar. Hani çanağı biraz daha şu şekilde gerçekleştiriyor. Şu mu diye baktık. Burada bir daha EMA 55'ten destek aldı. Çanak şu anda formasyon süreci devam ediyor teknikte. Aylıktaki pozisyona baktığımız zaman Bollinger'dan yine desteğini almış. Yolunda devam eden bir grafik söz konusu. Haftalıkta da özellikle bakın Ichimoku bulutundan çıkamadığı dönem ve kırdığı dönemi görüyorsunuz. Yine teknikte haftalıkta da güzel bir görüntü karşımıza çıkıyor. Hemen bir diğer şirkete geçiyorum. Net Holding. Net Holding'de de satışlar artıp net kar geçen seneye göre düşmesine rağmen FK bakın 5,49. Çünkü bu şirket her yılın son bilançosu çok güzel kazançlar açıklıyor. Pay geri alım süreci var şirketin. Şu ana kadar da 25 milyonlarda alım yaptığını görmekteyiz. %2 oranına tekabül etmiş fiili dolaşım oranına etkisi. Gayet güzel. Zaten payın geri alımının olan bir şirket olmasından dolayı da kıymetli.
Kumar işletmeleri olduğundan dolayı o uyarıda bulunalım. Otelcilik şirketi o uyarıda da bulunalım. Katılım endeksine kesinlikle yanından geçemez bir şirket tabii ki. Evet, şöyle haftalıkta ve aylıktaki süreçlerine bakalım. Burada arkadaşlar bir negatif pozitif, bir negatif pozitif burada destek olarak devam etmiş. Çok geçmiş aslında trendi olan bir şirket yine karşımıza çıkıyor. 2 lira 23 kuruşlardan itibaren devam eden bir rally 10 kata gelmiş. Yine aylıktaki bu trend şu anda haftalıkta da süreç yine pozitif. Bakın Bollinger orta bandı üstü bölge. Piyasa defter ortalaması şirketin öz sermayesinden bakın şu anda 0,70'lerde öz sermayeden ciddi aşağılarda olduğunu görmekteyiz. Bir dönemler bakın 5'lerdeymiş. Yani sektörden çok çok ciddi ayrışıyor. Rakiplere bakalım. Burada 2,81 holding kendisi sektörden inanılmaz ayrışmakta. Bu yönüyle de çok kıymetli. Hemen bir diğer şirkete geçiyorum. Pınar Süt Mamulleri geçen haftaki videoda da paylaştım. Net Holding'i de yine paylaşmıştım. Geçen haftaki taramada yer alıyordu bu şirketler. Temettü de şirketi kıymetli. FK'sı 11'leriyle sektörden yine ciddi ayrışıyor. Sektörde 17'lerde gıda içecekte. Piyasa defter ortalaması sektörün 4,02, kendisinin 1,06 arkadaşlar. Yine çok kıymetli. Fiili dolaşım oranı %38 ile düşük sayılır. Cari oranı 1,07 ile şu borç biraz fazlaca ama yine de ödeyebiliyor pozisyonda. Beğeniyorum. Her yılda temettü veren bir şirket. Tabii ki buralar kısa vade cash para dağıtıyorsun. Her yıl kasadan nakit çıkıyor bu miktar. Bunu taşıyabilmek kolay değil arkadaşlar. Temettü ödeyen şirketlere de ayrıca büyük saygı duymak gerekiyor. Evet, şöyle de hemen tekniğine bakalım. Teknikte süreç pozitif arkadaşlar. Yoruldum. Hakkınızı helal edin. Şöyle MA55 Ichimoku bulutu burada destek pozisyondaki burada zaten çalışmış. Devam ediyor süreç. Haydi şöyle aylıktakine bakalım. Aylıkta destek yine ne kadar güzel çalışmış. Kocaman trend devam ediyor. Nerelerden başlamış? 25 liralardan başlayıp şu anda 80 küsür liralarda. Trend pozitif yolunda devam ediyor. Pınar Süt içinde. Evet, son şirket ile videoyu tamamlayacağım. Son şirket Bilici Yatırım. Bilici Yatırım'da kasası cash dolu kazançlı şirketlerden anlatmış olduğum bir şirketti. Kütahya Şeker Fabrikalarıyla belki hatırlarsınız. Bakın cari oran 9,89, 10 kat daha rahat ödüyor şu kısa vadeli borcu. Şirketin özellikle zaten finansal gelirleri çok güçlü geldi. Yani böyle bir dönem için kıymetli. Esas faaliyet kazancı bekleriz şirketlerden. Tabii ki yaptığı işten para kazansın ama kasası güçlü, finansal gelirler de sağlıyor. Şirketin her şeyiyle ortağı oluyorsunuz. Böyle bir dönem için önemli gördüğüm için paylaşımda bulunmuştum. Şu anda bakın piyasa defter ortalaması 1,63. Sektör tekstilde, şöyle tekstilden gösterelim, 4,02. Sektörden çok ciddi ayrışıyor. FK 4,40, sektörde 17'lerde. Şirket temelde oldukça güzel. Fiili dolaşım oranı %32 ile zaten yine düşük sayılabilen pozisyonda. Fiili dolaşım oranı düşük. Temel oranları güzel şirketleri daha çok beğendiğimi biliyorsunuz. Haliyle bu tarz şirketlerde güzel haber, işte yeni iş ilişkileri olabilir, pay geri alım süreçleri olabilir.
Veya bir bedelsiz sermaye artırım gerçekleştiriyor olabilir. Bu güzel haber akışlarında çok daha güzel atak, yukarı yönde atakların gelme potansiyeli artıyor. Aynı şekilde fiili dolaşım oranı düşük, primlenmiş bir şirkette de tersi sürecin gelme ihtimali de çok daha güçlü olmakta. Tekniğine hemen bakalım. Evet, Bilici Yatırımı şu anda çanak formasyonu süreci devam ediyor. Yani ilk önce bir 23 liralarda çanağın zirve seviyelerini bir daha test edip arkasından bu çanak derinliği kadar atak şirketten bekliyorum. %150'lere yakın bir potansiyel şirket barındırmakta. Piyasa defter ortalaması geçmişinde bakın bir dönem 7 kat daha primli olduğu dönemler var. Şu an 1,63. Yani %63 sadece primli. 7 kat primli olduğu dönemden bugünlere gelmişiz. Çünkü niye? Kocaman bir konsolide kaldığı bir dönem yatırımcıyı ne kadar baymış ama bu arada harıl harıl da öz sermaye büyümüş. İşte değer yatırımı şirketlerinde arkadaşlar, hani herkesin iyi dediği dönemde yatırımcı olmak çok daha riskli. Böyle temeli güçlü olan şirkette fiyatlar bekletti diye tükaka oluyor. Ama borsa böyle bir şey zaten. O yüzden herkesin iyi dediği yerde değil, beğenmiş olduğunuz temeli güçlü olan şirketinize sadık olabildiğiniz zaman asıl kazancı sağlamış olursunuz. Evet, teknikte süreç zaten EMA 55'ten yine destek almış bir şirket. Ne kadar gördük değil mi EMA 55 desteklerini? Ichimoku bulutu da yine burada destek. Gümüş rally'yi başlattığı bölgede buraymış. Trend pozitif yolunda devam etmekte arkadaşlar. Bu şekilde tamamladım. 9 şirket sanırım anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir kota koyduk. Bakalım 10.000 izlenme gelir mi? Lütfen beğenilerinizi de esirgemeyin ki daha fazla izlenme ihtimali de beraberinde gelsin. Yine gelecek haftada yeni bir içerik ile ben de anlatımlarıma keyifle devam edeyim. Bir de katıl destekçilere de teşekkür etmek istiyorum. Her videoda etmeye gayret ediyorum. Çünkü onların katkıları da büyük. Ben de elimden geldiğince birçok içerik ile katkıda bulunuyorum. Hazırlamış olduğum indikatörler, eğitim videoları, hazır e-tablolar, rally takip serileri, temettü skorları, sektörel en cazip şirketler hangileri, bunların taramaları, haftalık hisse senedi taramaları gibi birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.